Ee, iki kapsamında Adıyaman Merkez
Türkiye'deki mültecilere yönelik mali yardım programı belediye projesi kapsamında tamamı hibe yoluyla gerçekleşecek olan Adıyaman'daki mevcut içme suyu hatları yenilenmesi işi için ihale gerçekleştirildi. Yapılan ihale kapsamının Adıyaman il merkezinde yenilenmesi planlanan yaklaşık beş yüz elli kilometrelik içme suyu şebeke hattı ile planlanması on bin metreküplük yeni içme suyu deposu bulunmaktadır. Adıyaman Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirilen ihale ile ilgili bilgi veren yetkililer, ihaleye katılan firmaların tekliflerinin alınmadığını ve değerlendirme sürecinin geçildiğini belirterek, Adıyaman tarihinin en büyük maliyetli projesi ve tamamı hibe olarak şehir içme suyu şebekesi yenileneceği Adıyaman Merkez İçme Suyu Şebeke İnşaatı işinin ihalesini gerçekleştirdik. Bu hibeyle Adıyaman'ın içme suyu hattı baştan sona yenilenmiş olacak. Proje kapsamında yaklaşık beş yüz elli kilometre içme suyu isale hattı ile on bin metreküplük içme suyu deposu ve sanat yapıları yapılacak. Ayrıca yeni yapılacak içme suyu şebekelerinin üzerindeki sanat yapıları son teknoloji otomasyon sisteme entegre edilerek de içme suyu şebekemizin takip ve izlenmesi gerçekleştirilmesi sağlanmış olacak dedi. Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç da Adıyaman'a kazandırılan bu önemli yatırımlarda emeği geçen herkese teşekkür ederek Adıyaman tarihinin en büyük maliyetli projesi olan Adıyaman Merkez İçme Suyu Şebeke İnşaatı projemizin ihalesi meclis salonumuzda gerçekleştirildi. Tamamı hibe olan proje elimize hayırlı olsun dedi. İhale değerlendirme sürecinin tamamlanmasıyla birlikte iki ay içerisinde sözleşme aşamasına gelinmesini beklediklerini de sözlerine ekleyen sorumlular, projenin inşaat süresinin ise üç yıl olduğunu ifade etti.
İçme Suyu Şebekesi İnşaatı İşi'ne ait ihale için burada toplanmış bulunmaktayız. İşe ait e, dört adet teklif dosyası tarafımıza ulaştı. E, saat on dört sıfırdan önce. E, hazırsanız başlayabiliriz bir nolu dosyayla. M V D İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Asıl dosya sanırım. İki adet de kopya dosya görüyoruz. Ee, imza kaşe mevcut. Evet, asıl nüsha zaten işaretlenmişsiniz. İşin adı mevcut. Açmamıza engel herhangi bir durum söz konusu değil. Evet, geçici teminat mektubu yüz kırk yedi günü kapsayacak şekilde altı yüz bin euro. otuz bir milyon dört yüz seksen bin iki yüz altmış sekiz euro altmış sent. yüz kırk yedi günü kapsayacak şekilde altı yüz bin euro geçerli.
Teklif mektubu yirmi iki milyon üç yüz on bir bin euro. Zaten yeterlilikle ilgili diğer dokümanları değerlendirme aşamasında kontrol edeceğiz.